Onbaşı Nezahat ile Bir Gün. Nezahat korkusuzca savaşıyordu. Göz gözü görmüyordu. Nezahat kendini bir hemşire gibi görüp hastalara bakıyordu. Bir dakika, siz benim hikayemi bilmiyorsunuz ki. Benim hikayem yatağımda başladı. Yatağımda uykuya daldığımda kendimi onbaşı Nezahat'in yanında buldum. Nezahat, annesi amipten vefat etmiş bir kızdı. Babası komutan olduğundan Nezahat'la annesi şehirde, babası ise savaşta ya da cephede oluyordu. Bir gün babası savaşa katıldı ve hafif yaralandı. Nezahat'in annesine mektup geldi. Kocasının yaralandığını öğrenince çok üzüldü ve amip oldu. Kısa süre sonra vefat etti. Artık Nezahat babasının yanında duruyordu. Askerlere de moral oluyordu. Ama babası Nezahat'in hastalanmasından çok korkuyordu. Bekir Çavuş diye biri vardı. Nezahat Bekir Çavuş'un yanına gidip şöyle söyledi. Bekir Çavuş, ne yapıyorsun? Talim yapacağım. Ne talimi? Atış talimi. Bunu dedikten sonra ısrar etti Nezahat. Ben de geleyim diye tutturdu. Bekir Çavuş dayanamadı. Tamam ama uzaktan bakacaksın. Tamam mı? Tamam. Söz mü? Söz. Nezahat atış alanına sevinçle gitti. Bekir Çavuş askerlere nasıl iyi atış yapılır öğretiyordu. Nezahat birden ben de yapacağım diye ısrar etmeye başladı. Bekir Çavuş yine dayanamadı. Tamam. Nezahat sevinçle atışa geçti. Neyse ki mermiler Bekir Çavuş'taydı. Nezahat'e doğru seslendi. Gerçekten atacaktın ha. Mermiler bende olmasa atacaktın. O sırada ben ağacın arkasından Nezahat'i izliyordum. Nezahat çok meraklı bir çocuktu. Onu sevmiştim. Ama Nezahat'e üzülüyordum. Çünkü annesizlik kötü bir şey, biraz tahmin edebiliyordum. Nezahat savaş bölgesinde olması tehlikeli aslında. Bu durumu babası Yarbay Halit Bey de biliyordu. Ama Nezahat'i bırakacak kimsesi olmadığı için yanında duruyordu. İki ay sonra düşmanların saldıracağı belli oldu. Hazırlıklar başladı, savaşa hazırdılar. Askerler yerlerinde bekliyorlardı. Her an düşman çıkacakmış gibi hissediyorlardı. O an bir ses duyuldu. Düşmanlar yaklaşmıştı. Herkes yerlerinde hazırdı. Büyük an geldi ve savaş başladı. Nezahat hastaları iyileştiriyordu. Savaş devam ederken Bekir Çavuş'u yaralı buldular. Bekir Çavuş yaraları sarıldı ve iyi oldu. Savaş zaferle sonuçlandı.